Merhaba dostlar. Evet, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu videoyu bir aksilik olmazsa bayramın ilk günü kanalımızda izleyebileceksiniz. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Maalesef virüs nedeniyle eş, dost, akraba ziyareti yapamayacağız. Ama olsun, en azından sağlıklı ve huzurlu günler bizi bekliyor olsun. Şimdi videomuza geçebiliriz. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba, Call of Duty oynuyoruz. Fatih'leyiz. Fatih hoş geldin.
Bakın işte.
Oğlum burası neresi diyorum, biraz önce çatıştığımız yer değil mi lan burası?
Aynen.
Yeah, silah buldum. Adam mı var? Bakayım.
Dışarıdaki sandıklar aldı.
Sen al abi, ben içeride bir şeyler yapıyorum şu anda.
Burada da vardı. Neredeydi? Diğeri burada.
Hop.
Adam.
Ya bir öldürüver be, bir rahatsız etme beni. Bir dur yap. İyi misin? Ne durumdasın? Öldün mü lan? O canım bayağı gitmiş oğlum.
Aldım bu silahı hiç sevmedim. Adamda hiçbir şey yokmuş zavallı yani. Silah cidden hiç sevmedim.
Abi ben şu ana kadar AK mıydı ne?
Bak 111 mi ne?
O güzel. Ha, onu bulursak onu alalım. Buradan yukarı çıkılıyormuş. Bir yukarı çıkayım abi. Ne var ne yok bir görelim bakalım ya. Burada bir şey yok. Aha vallahi AK-47 buldum. Bir şey söyleyeceğim ya.
Al. 117 mi?
Ben keskin nişancıyı bırakıyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor. Çok sekiyor abi ya. Ul. Bu neymiş? Sen misin o?
Benim mi?
Ul. Allah Allah.
Şunu bırakalım. Şunu alacağım ya. Gerçi bir dakika bu çok tamam.
Abi. Abi.
Adamların kafası artık roket atacak.
Ul 76. Ben şimdi kullanıyorum? 762 556. Evet tamam. Şu nasıl bir silah hiç bilmiyorum ya. Vallahi kardeş ben bilmiyorum. Bayağı iyi tarıyor ha. Yakında yargı dağıtır. Yemin ediyorum yakından yargı dağıtır bu. Ul 76 mıymış neymiş. Ben bunun mermisini bol bol alayım. Bu arada alanda değilik.
Galiba.
Evet tamam. Parmalen. O ne ya, bir sarı işaret çıktı, bir kırmızı. Ul 76 burası hep Ul 76 dolmuş ha.
Bekle ya, şu füzeyle öldüreceğim.
Abi.
Kankam. Kankam.
Yakında yargı.
Tut. Abi adamı füze oturttum ölmedi. Abi çaldı ya.
Bir adam daha var.
Orada.
Vurdun mu? Vurdun. Gördüm.
Kankam sana füze attım. Sen niye tek de ölmedin? Bir tane daha var galiba.
Kim çaldı lan? Kim çaldı? Ben bir şey çalmadım.
Bir tane daha var.
Ne var? Yo.
Sen çaldın demedim. Ha.
Ben geldim ya.
Bu adam çaldı.
Aa var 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 var.
Ha, burada.
Dışarıda var. Dışarıda gözüküyor. Dur.
Aa burada gel gel burada gel.
Aynen aynen.
Tankın önünde.
Önde mi?
Tankın burada tankın.
Anne lan. Ulan tankın hepsinin tarafında dola. Ha orada mı? Dikkat et.
Tankın orada bir yerde. Dikkat et dikkat et.
Vurdum vurdum. Bir kişiyse vurdum.
Güzel. Tekti.
Abi bir şeye de biraz daldım ama artık.
117 be. Bu işte.
Fatih binelim mi helikoptere?
Şöyle yapalım. Hı, tamam. Ak kullanacağım.
Aslında var ya şey yapmak lazım abi, bunları beklemek lazım. Acaba arkadaşı gelip kaldırır mı bunu? Bir de bunda kaldırma olayı var ya Fatih'cim.
Anladım da. Şey bu zaten tek öldü.
O zaman hadi gidelim.
Benim.
Abi bende şey yok ya.
Şey yapalım.
Holo da yok, şey de yok.
Gel gel. Atla bana. Bir dakika.
Fatih emin misin?
Bir dakika. Evet at.
Fatih emin misin?
Bir dakika. At, eminim de.
Ben hiç emin değilim Fatih. Drop attı Fatih, yürü Fatih.
Koş koş. Atla şuna atla şuna.
Oha down. Atladım Fatih. Hayırlı olsun. Ben burada atlayabiliyorum abi. Bir şey oldu mu atlarım hemen. Basarım böyle. Uçarım. Fatih buralarda bir yerde la bu drop. Aa burada. Atlayan mı?
Şuraya ineyim de.
İnce mi? Ölecek oğlum. Ölecek. Atlayacağım bak. Vallahi atlayacağım ha. Ne zaman indirdin aga ya? Ne zaman?
Atladıktan sonra olduğu yere iniyormuş zaten ya.
Hıt!
Of gel gel gel.
O nasıl? Bir şey söyleyeceğim. Ben şu 4x alabilir miyim?
4x varmış da 4x'e hiç gerek yok.
Alayım mı? Vereyim mi?
Düşürdüm. Yok ben kullanmıyorum ya 4x.
Aa biraz alana girmemiz lazım.
Adam solumuzda. Burada gel. Attım attım işaret attım bak. Adam geliyor bana.
Gördüm de. Reloading. Güzelmiş Fatih. UL76. Adam geliyor. Şş, öyle hareket yapma. Öyle hareket yapma.
Evet.
Öyle hareket yapma.
AK-47'si.
Reloading. Öyle hareket yok. Alsana şu. O istemiyorum.
İşte.
Evet. Heh, bas oğlum. Oh. Ya oğlum basıyor da niye gitmiyor, sen gidiyorsun.
Ya.
O zaman ben de şöyle bir uzaklara atıyorum.
Gel gel. Gel gel bak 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 ne buldum gel.
Adam burada, adam burada, gel bak şimdi adam bak bu adam. Hiç kimse yokmuş. Nereden ne buldun?
Gel gel gel. Bak bak.
Ulan nereye çıktı?
Ne yapacağız gel. Abi ondan çok mu yeriz ya?
Nereye?
Çıkamayız değil mi oraya?
Helikoptere mi gidiyoruz? Lan!
Aynen drop'a gidecektik. Şu önümüzdeydi drop. Neyse. Hadi gel alana koşalım bari. Biraz uzakmış ama.
Bu ne ya? Yine alan peşindeyiz ya. Oha drop'a bak ne yapmış.
Oo, sandık varmış.
Fatih giderken giderken dıpçık sandığı açıp gidiyor.
Şurada araba var. Araba var şurada.
Araba.
Arabayı alalım gel gel.
Oha bu oyunun bir de araba şeyi de çok kötü ya. Dur bakayım. Hadi git bakalım. İyi, silah açabiliyorum, güzel. Arabayı döndürebiliyor mu bari?
Aşırı zor.
Bence dur bir yerde de takıl.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Biz yine bildiğimiz işi yapalım Fatih. Ya illa durma. Aha drop'a gelmiş adam. Ne var?
Tik var al.
Ne var?
Arktik Arktik. Keskin işaret.
İstemiyorum artık ya, ben sevmiyorum onu.
Abi bir tane daha attım. O zaman dur Arktik'i ben alayım.
Oğlum ne drop peşine koşuyor lan? Sus.
Oyun böyle ya. Aşağıda.
Oğlum beni arkadan ateş etme bak.
Aa, güzel helal.
Bak.
Geldi geldi. Drop geldi.
Beni arkadan ne geldi?
Drop.
Nereye geldi lan drop? Ha bu mu? Ne oluyor oğlum, kafamıza atıyor oğlum.
Abi.
Bu oyun kafamıza atıyor lan drop'u.
Savaş makinesi var. Alacaksın.
Ne var?
Bomba atar var. Bomba atar.
Ben silahlarımdan memnunum kardeş ya. Helikopter geliyor.
Uçak geliyor. <laughs> Çok iyi. Bu drop'u da alalım.
Chip terminal is almost ready.
Drop mu alalım? Hadi alalım ya. Alıştı.
Atacak mı?
Haydi.
Atmayacakmış ki.
Atmıyor mu?
Yok yok. Atmayacağım ben.
Küsmüş o zaman, tamam.
Şöyle yapalım.
The safe zone is collapsing.
Silah sesi var.
Nerede lan?
Half of the teams are eliminated.
Önümüzde adam. Adam önümüzde. Bak orada.
Ne oldu ya? Ben anlamadım, bir şeyler oldu.
Gel gel gel. Silah sesi gel gel.
Hep geliyor. Geliyorum. Ben de geliyorum.
Göremedim adamı.
Birazcık mermi aldım. 4x var mı şurada?
Aa önümüzde var. İleride.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Çok güzel çatışıyorlar işte, gel gel gel.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Güzeller çok.
Arkadaşlar bekleyin bak, bekleyin, yapmayın. Bizi yormayın. Bekleyin, bekle bekle bekle.
Lütfen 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 almayın. Lütfen öldürmeyin abi.
Ya bak bekleyin, bak bekleyin.
Pepper öldürmemiz lazım. Herkesi öldürdü.
Ya arkadaş. Ama ayıp ediyorsun.
Pepper herkesi öldürdü abi.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Dünyayı kaç kişi taradın oğlum?
Aa gördüm. Gördüm.
Adamı mı?
He?
Dur lan.
Artık var ya, gözüküyor direkt.
Nerede o?
İşaretini atacağım.
Zombi mi öldürüyor bu?
2 düştü.
Hop arkadan biri geldi. Ben arkaya aldım. Senin ben.
O ikisini öldürdü.
Tam arkadan da bana bastılar. Ben de bunu aldım.
Çok iyi.
Can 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 basayım bir saniye. Atma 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 atma.
Aldım ben.
Nesto. Tamam, okey.
Buradan iki kişi aldım ben.
Ne?
Şöyle bir bakayım etrafta daha var mı? İki aldım ben.
Dur E atayım. E atayım, E atayım, E atayım.
Sen E at. Ben de şöyle dışarıda var mı diye baktım. Dışarıda adam yok.
Attım. Alan dışındayız bu arada. Var.
The revived flight will
Şu adamları lootlayıp geçeriz oraya.
Bak.
arrive in 1 minute.
Şu evin içinde var.
Nerede? Nerede?
Şu evin burada. Hangar içinde. Bir dakika.
Tamam bekle. Önümüzdeki evdeler mi?
Hayır, ha şurada şurada. Bak şu evde.
Gördüm adamı. Bak bak bak, bomba attım. Kankam tut. Nasıl ya?
Tuttu mu? Otomatik hadi. Reload'da öldü mü?
Kankam tutamadın ki ya.
Öldü mü?
Öldürdüm ki.
Bir kişi daha mı var acaba? Şu evdeki o muydu? Dikkatli ol. Bekle, ben de geldim. Buradaki olabilir o ya.
PDW var. Onu al işte, alana girelim. Şu sağdaki adamlara bak.
Mermisi var mı acaba? Mermisi yok ki bunun.
Alana girelim işte, 20 saniye var.
Chip terminal is almost ready.
Geliyorum.
Girelim ben alana.
12 kişi kalmış ya.
Haydi son gaz bastır gidelim.
Gidiyor. Alana da gidiyoruz. Alana da gidiyoruz. Oy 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 yapma yapma yapma.
The safe zone is collapsing.
Yapma yap.
Gel.
Bek.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Ya yapmayın arkadaşlar. O adamları gördüm.
Birini aldım. Diğerini o aldı da diğerini ben aldım.
Ben görmüyorum ki ya. Dürbünü bırakmışım.
Ben şey Arktik var ya, Arktik'te direkt adamı görebiliyorum.
La.
Sarı sarı.
Öldüm orası.
Burada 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 gel gel gel. Gel burada burada adam yaşıyor yaşıyor.
Burada da çatışıyorlar. Arkadan arkanda.
Gel burada yaşıyor adam gel.
Geldim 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 geldim.
Down to the last 5 teams.
Biri buraya şey attı, işaret attı.
Dur. Ben de atarım. Bende de var.
Karşımda.
Bende de var.
Başka var mı adam?
Öldü mü?
Bunu ben öldürdüm.
Solda çatışıyorlardı. Solda.
Yakın var bir tane. Galiba.
Nerede var? Ben varım.
Sağda. Burada burada gel gel gel.
5 2 4 5.
Yanıma gel yanıma gel.
Geldim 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 geldim.
Hızlı gel.
Hızlı geldim. Neredesin?
İçeride hangarın içinde. Gel gel gel.
Hangarın içinde. Hani lan? Hangi hangar?
Bak sağda.
Ha bu.
Bak burada.
Vurdu mu? Vur vur vur.
Yok vur vur. Aa bak önünde. Gel işte.
Canını yemişsin ha. Hah.
Adam var. Geldi.
Oğlum sen misin lan o? Değil lan sen.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Ben değilim ya adam.
Abi yine isim denk geldi ya. Yemin ediyorum yine isim denk geldi ya.
Şöyle bakıyorum dışarıda adam var mı diye. Dışarıda hiçbir adam. Ay pardon. Tam göremedim.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Gel drop'u alalım.
Kaçıncı drop oğlum bu?
15. Tek kişi kalmış orada, haberin olsun.
Ya oğlum, tek kişi kaldı da. Ya bu isimler niye bana denk geliyor arkadaş ya?
Kes.
Adamın üstünde senin ismini görüyorum ben.
Şöyle kes.
Dur. E attım lan.
Dışarıda göremem.
Burada kimse yok.
Adam bence şu karşıda evlerde birinde de. Şöyle bakıyorum artık de göremedim işte. Dışarıda görünür bir şey yok.
Bak burada kimse yok şu ana kadar.
Chip terminal is almost ready.
Yok dışarıda görünür bir şey yok. Acaba geriye herkes öldüren adam mı kaldı? PvM var ya.
Bilmiyorum ki. Şu an alanın ortasındayız.
Ben bakayım da şu.
Evet arkadaşlar, 2'ye 1 kaldık ama.
The safe
Kim koşuyoruz?
Hop.
Aa önümde.
zone is collapsing.
Önümde gel gel. Bak burada gel. Yeah come on.
Bir birincilik daha. Evet Fatih. Kaç kilim var?
Easy. Kaç kilim var hemen bakıyorum.
Neyse birazdan bakarız. Arkadaşlar bir birincilik daha aldık. Hadi bakalım Fatih'le beraber. Call of Duty Mobile.
Hadi abi çık desene. Ne bekliyorsun?
Bende kaç tane var biliyor musun işte? 9 tane.
Bakacağım. 9 sende.
9 da sende 18.
9 da bende galiba, evet. Kardeşpayı. 9 9.
18.
18 kill. İyi. Güzel.
Easy.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Fatih ile elimizden geleni yaptık. 9'ar kill aldık. Fatih eline koluna sağlık.
Senin de enişte.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oyunsuz kalmayın. Hoşça kalın.